Merhabalar, Nefistarifler kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir bisküviden pasta yaptım. Ee, onun tarifiyle geldim. Umarım beğenerek izlersiniz. Gerçekten görüntüsüyle herkesi, herkesi mest eden bir tarif oldu. Ee, herkes bu pastaya hayran kaldı diyebilirim. Hem lezzeti hem görseli şahane bir pasta. Ee, kesinlikle uğraştırmayan ama görüntüsüyle uğraşılmış gibi bir görüntüye sahip olan bir pasta. Ve oldukça az malzemeli, her evde olan malzemelerle yaptım arkadaşlar. Ee, umarım beğenerek izlersiniz ve geçiyorum tarifime. İlk önce kremamızı hazırlamakla başlayacağız. Ben işin kolayına kaçtım. Bir paket kakaolu puding e, hazırladım. Bizim buradaki pudingler şekersiz olduğu için ekstra üç kaşık şeker ilave ettim. Ama Türkiye'deki arkadaşlar pudinginize şeker ilave etmeyin. Evet, karıştırarak ocakta kaynayıncaya kadar pişiriyoruz. Burada hiçbir zorluk yok. Piş-, e, pudingimizi pişirdikten sonra başka derin bir kaseye aktardım. Ve hemen sıcağıyla içerisine yüz gram kadar bitter çikolata ekliyorum. İçine eklediğimiz bitter çikolata hem ekstra bir çikolata lezzeti verecek ve hem kıvamını böyle hafif yoğunlaştıracak daha sıcakken bile. Çünkü şu durumda pudingimiz oldukça akışkan. Sıcağıyla hemen karıştırarak eritiyoruz çikolatamızı. Güzelce karıştırın, hemen eriyecektir zaten. İçerisine tereyağı falan başka bir şey eklemiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çikolatamız eridi ve kıvamı hemen hem rengi hem kıvamı değişmeye başladı bile. Daha koyun, daha koyu böyle daha ipeksi bir krema haline geldi. Şimdi biraz ılık hale gelinceye kadar bir kenarda bekleteceğiz ama arada karıştırın, e, çırpıcıyla ki üzeri kabuk bağlamasın. Artık bayağı ılık hale geldi, e, pudingim. İçerisine bir paket krem şanti ekleyeceğim. Onu da mikserle çırpacağım. Bu da kremama, kremama daha, e, yoğun bir kıvam vermesini sağlayacak. Pudingim bu aşamada artık ılık vaziyette arkadaşlar. Onu da belirteyim. Sıcakken yapmıyoruz bu işlemi. Evet, güzelce çırpıyoruz. iki üç dakika yeterli. Tabii mikserinizin gücüne de bağlı bu.
Gözle görülür bir şekilde e, kremamızın kıvamı anlaşılacak zaten. Pürüzsüz ama e, oldukça yoğun kıvamlı bir krema oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi e, kare bir servis tabağıma böyle kare kelepçeli kalıbımın sadece etrafını, kelepçeli kısmını kullanacağım. Alt tabanını kullanmayacağım. E, klasik petibör bisküvi kullanacağız. Ve ayrıyetten kakaolusunu da kullanacağız ki kesim halinde iki renkli olsun istedik. O güzel çizgili görünümü elde etmek için kakaolusunu da kullandım ben. Ama eğer elinizde yoksa sorun değil. Sadece normal klasik petibörle de yapabilirsiniz. Onları da hazır ediyorum tabağıma. İnanın yapımı o kadar kolay ki hiç bisküvileri süte batırmakla vesaire uğraşmıyoruz arkadaşlar. Ee, açık renk olan petibör bisküvime böyle bir kaşık kadar kremamdan koyuyorum. Her yerine böyle yaymanıza da gerek yok. Ee, üzerine kakaolu bisküvi bu şekilde gördüğünüz gibi kakaoluyu da kapattım üzerine. Ve kelepçeli kalıba yerleştireceğiz. Ama ilk bisküviler düşebilir. Bu gayet normal. Şimdi birkaç tanesini hazırlayıp e, yan yana dizdikten sonra onlar zaten düşmeyecek artık. Kakaoluyla kapatıyorum ve dizerken de ona sıralamasına dikkat edin arkadaşlar. Bir kakaolu bir sade olması e, şeklinde dizin. Ki keserken o renk uyumu ortaya çıksın. Bütün bisküvilerimi kalıbım doluncaya kadar bu şekilde hazırlıyorum. Bisküviler sert kalmayacak arkadaşlar. O konuda endişeniz kalmasın. Ee, muhallebinin nem, e, kremanın nemiyle buzdolabında bekleme süresinde bisküviler zaten yumuşayacak arkadaşlar. Kesinlikle sert kalmayacak yani. Islatmamamıza rağmen yumuşacık olacaklar. Evet, hepsini böyle bu şekilde dizdim gördüğünüz gibi. Kremam biraz artmıştı. Onu da üst tabanına böyle e, gelişi güzel değerlendireceğim. Hem bisküvilerimi böyle tutmasını sağlayacak bu kalan krema. Hem de ziyan etmemiş olacağız. Kelepçeli kalıbını e, pastamız soğuyuncaya kadar çıkartmayacağız arkadaşlar. Muhallebimiz soğudukça, dondukça zaten bisküvilerle e, bir bütün haline gelecek. Birbirlerine yapışmasını sağlayacak yani. O yüzden soğuyuncaya kadar kelepçesini çıkartmayın.
Pastam bir iki saat buzdolabında soğudu. Şimdi krem şantisini hazırlayacağız. Ben iki paket soğuk sıvı krema kullandım ama sizler bir paket, şey bir su bardağı soğuk süt ile de yapabilirsiniz. Bir paket de krem şanti ekledim. Onu mikserle böyle e, koyu kıvam alıncaya kadar çırpıyorum. Ve pastamın her yerini kaplıyorum. Kelepçesini dikkatli bir şekilde kaldırıyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde yıkılma, devrilme yok. Hepsi birbirine yapışmış vaziyette artık. Krem şantimle hem üzerini hem kenarlarını kaplıyorum ki bir pasta görünümü elde edelim. Gerçekten şahane bir tarif. Mutlaka deneyin derim. Süslemesi de artık size kalmış bir şey arkadaşlar. Elinizin altında ne var, hayal gücünüzde ne var onlara bağlı aslında. Ben e, meyveli süslemeyi tercih ettim. Ama çikolatayla, çikolata sosuyla da e, süsleyebilirsiniz. Ben birkaç dilim taze kivi dilimlemiştim. Onlardan kullandım. E, altın çileğim vardı birkaç tane. Onlardan koydum. Frambuazım vardı. Onları da değerlendirdim. Biraz böyle renkli bir pasta olmasını istedim açıkçası. Ama dediğim gibi hayal gücünüze ve elinizin altındaki malzemelere kalmış süslemesi. Ve ben Türkiye'den almıştım bir e, topping sos. Kivilisini almıştım. Böyle renkli olması için. Aslında kivili jöle gibi bir şey. E, onu kullandım süslemede. Türkiye'deki arkadaşlar rahatlıkla bulabilir. O konuda gerçekten Türkiye'miz çok zengin yani çeşit konusunda. Gördüğünüz gibi rengi de şahane jölemizin. Tabii süslemesi doğal, doğaçlama oldu yani. Kesinlikle istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Evet, pastamız artık neredeyse bitme aşamasına yaklaştı diyebilirim. Aslında bu haliyle bile bitti diyebiliriz. Ama ben kenarları da artık bir işlem görsün istedim. Ee, Hindistan cevizi serptim elimle böyle tabağımı hafif kaldırarak ki iyice o pasta görünümü elde edelim diye. Ve artık dilimleyip sizlere iç dokusunu gösterme sırasına geldik. Gerçekten şahane bir pasta. Bu şekilde hazırlayıp buzdolabında bekletebilirsiniz veya hemen servis de edebilirsiniz. Bisküviler yumuşak. Gördüğünüz gibi kesimi harika.
Umarım beğenerek izlemişsinizdir bu tarifimi de. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum ve henüz kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz ve lütfen zil işaretini tıklamayı unutmayın. Bu sayede ben ne zaman tarif yüklesem sizlere bildirim gidecektir. Ee, bugünlük benden bu kadar. Bir dahaki tarifte, bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.